Aşkî, Fatih'in yakın çevresinde bulunan ve ona 30'a yakın kaside yazan bir başka şair de Aşkı'dır. Şairin padişaha yakınlığı ve o devirdeki rağbeti yanında, şiirin kurallarına hakim, gazellerinin güzel olduğunu ifade eden Şeyhi, daha sonraki devirlerde şiirdeki tesirinin devam etmediğini de belirtmektedir. Latifi, Hasan Çelebi ve Aşık Çelebi'nin değerlendirmelerine göre, şiirinde akıcılık olmadığı gibi, yazdıklarının da bir önemi ve şöhreti bulunmamaktadır. Fatih'e yakın olmakla bir üstünlük sağlayan şairin bu durumunu, dönemi şairlerinden birisi, mısralarında açıkça dile getirmiştir. Camiün Nezair'de şairin 20'nin üstünde şiirine yer verilmesi onun Türk şiirinde önemli bir yerinin olduğunu gösterir. Aşkı'nın gazel ve kasidelerinden başka Nizami'den yaptığı Heft Peyker çevirisi vardır. Bu eseri tanıtan Günay Kut, Cemali'nin tezkirelerde belirtildiğinin aksine çok iyi bir mesnevi şairi olduğunu ifade etmektedir. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.